Türkiye'yi tehdit eden darbeci Abdülfettah el-Sisi kimdir ve nerelidir? Herkes, Mısır'da yaşanan darbenin lideri Genelkurmay ve Savunma Bakanı Abdülfettah el-Sisi'yi merak ediyor. Mısır'da ordunun 48 saatlik ultimatomun ardından asker, yönetime el koydu. Mısır Cumhurbaşkanı Mursi ev hapsine alındı. Tanklar sokağa çıktı, Genelkurmay Başkanı ekranların karşısına geçti ve geçiş hükümeti kurulacağını açıkladı. Cumhurbaşkanı Mursi'nin göreve geldikten sonra atadığı isim Sisi'nin Müslüman kardeşlere yakınlığıyla bilinen bir isim olarak biliniyordu. Muhammed Mursi tarafından Ağustos 2011'de Genelkurmay ve Savunma Bakanı olarak atanan General, Arap Baharı sırasında başlattığı bekaret testleri NDE'de dikkat çekti. İşte El Cezire'nin yazdığı Abdülfettah el-Sisi portresinin öne çıkan satır başları. Mısır Genelkurmay Başkanı Abdülfettah el-Sisi, Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye tanıdığı 48 saatlik ultimatomu yerine getirmesi ardından Mısır'ın kilit karakterlerinden biri oldu. Ordu her ne kadar yaptığı açıklamada darbe yapmadıklarını belirtse de, Genelkurmay pozisyonuna Mursi tarafından atanan General Sisi'nin, ultimatomun sona ermesiyle önemli rolü olacak. Dindar olduğu bilinen Sisi, Mursi'nin mübarek döneminde üyesi olduğu Müslüman kardeşlere fazla yakın olmakla suçlanmıştı. Ancak çoğu Mısırlı subay gibi Sisi de, ulusalcı Cumhurbaşkanı Cemal Abdülnasır'ın ateşli bir hayranıydı. Genelkurmay Başkanı ayrıca, Mısır ordusuna dikkate değer eğitim ve ekipman sağlayan ABD ordusuna yakınlığı ile tanınıyor. 1979'da yapılan İsrail-Mısır Barış Antlaşması'ndan beri, Washington Mısır ordusunun en büyük destekçisi oldu. ABD her yıl Mısır ordusuna 1,3 milyar dolar yardımda bulunuyor. 1954'te Kahire'de doğan Sisi, Mısır Askeri Akademisi'nden Askeri Bilimler diplomasıyla 1977'de mezun oldu. Sisi, eğitimine 1992'de Birleşik Krallık Komuta ve Kurmay Üniversitesi'nde devam etti ve 2006 yılında Pennsylvania'nın ABD Ordu Savaş Üniversitesi'nde öğretmenlik derecesi aldı. Savaş deneyimi olmayan Sisi, mübarek rejimi sırasında Suudi Arabistan'da askeri ateşesi olarak hizmet etti. Bu hizmetinin ardından Mısır'da Kuzey Askeri Bölgesi'nin kurmay komutanı olarak görev yaptı. Şubat 2011'de askeri konsey devrimin sonunda gücü ele aldığında, Sisi Askeri İstihbarat Servisi'nin başına getirildi.